Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba Elif.
Merhaba.
Anneciğim ne yapıyorsun burada?
Bunları buraya atıyorum.
Nereye atıyorsun?
Havuza atıyorum.
Hii, kağıt doldurmuş havuza tüm Elif.
Ben şurada kart atmışlar. Ben de onu buldum, oynuyorum.
Ay, yüzdürmeye mi çalışıyordun?
Evet.
Bunlar dibe batmıyorlar değil mi Elif?
Ha?
Dibe batmıyorlar değil mi?
Ne dedi?
Suyun dibine inmiyor yani bu kağıtlar.
İniyor.
İniyor mu? At bakayım bir.
Evet. Bak.
Birazcık atar mısın bakalım anneciğim?
Dur. Yapayım. Aman havuza düşecek gibi biraz.
Ay Elif kağıtla doldurmuş havuzu. Bakar mısınız arkadaşlar? Pınarımız da nasıl güzel akıyor. Değil mi Elif?
Evet.
Sen hiç pınardan su içtin mi Elif?
Bak. Burada mı?
Hayır, pınardan akan sudan. Bak su akıyor ya.
Bu mu?
Evet, su içtin mi? Hadi bir elini yıka da bir su iç bakalım.
Tamam. İçeri.
Hadi anneciğim. Suyu çok tatlıdır biliyor musun?
İyi.
Çok güzel. Aferin Elif sana. Bravo. Nasıl suyu anneciğim? Tadı güzel mi?
<laughs>
Güzel mi tadı? Hadi gel kağıtlarını yüzdür bakalım.
Uy, gözüme geldi kız.
Elif buraya kağıtlarını dizmiş.
Bak ben böyle böyle gel gözüme geldi.
Yüzünü, yüzünü de yıkayabilirsin. Hava sıcak. Yüzünü de yıkayabilirsin anneciğim.
Ne?
Yüzdür kağıtlarını bakalım hadi. Bravo.
Bak.
Çok güzel.
İkisi şimdi aşağı iniyor bak. Aşağı inecekler. Bak şimdi.
Bakayım iniyor mu? Bak bunlar inmiyor Elif. Bunlar yüzüyorlar, gördün mü? Buraya kağıtla doldurmuşsun hep.
Aa bak indi indi. İndi bu.
Evet, o indi bak.
Ben nasıl alacağım bunları?
At bütün kağıtları. At bütün kağıtları havuza.
Niye isterim?
Sonra o da oradan akıp gidecek.
He?
Sonra o da buradan böyle böyle akıp böyle gidecek Elif.
Aa bak gidiyor.
Evet, gördün mü gidiyorlar. Bak bunlar nasıl yüzüyor.
Sığmaz ki, bakayım sığacak mı?
Elif çok güzel. Islatayım mı seni?
Ya!
Islatayım mı?
Sen.
Attım su sana.
<laughs>
Islattım.
Ben de anne.
Attım su sana.
Anne dur anne anne.
Su savaşı yapıyoruz Elif'le. <gasps> Elif bana da atıyor arkadaşlar, inanmıyorum. Ay Elif beni ıslatıyorsun, yapma.
<laughs>
Ay Elif yapma. Yapma Elif.
Ben aslan.
Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın. Elif beni ıslatıyor. Ay Elif ya.